Sanıyorum bizde yapay zeka henüz çok işin içinde değil, ameliyatlar hala bizim yapmamız gerekiyor.
Tanıda biraz kullanılıyor sanki röntgenleri falan okumada ama.
Kesinlikle %100 katılıyorum ama yine sanki o bizim hastalık yok hasta vardır kavramı, her insan farklıdır, her hastayı ayrı değerlendirmek kavramında yine bir insan dokunuşuna mutlaka nihai olarak ihtiyaç var. Özellikle kalp cerrahisi yapıyorsanız, özellikle bunu yüksek teknoloji kullanarak yapıyorsanız yine işin merkezinde insan var ama mutlaka yapay zeka bir yerde olacak.
Ama bir yaratıcılık da var değil mi? Şimdi o her ameliyat aynı mı oluyor veya her hastayı her doktor aynı şekilde ameliyat etmiyor herhalde. Orada bir farklılık oluyor değil mi?
%100 aynı. Vücut aynı değil. Mutlaka beklediğiniz senaryonun farklı dışında oluşabiliyor şeyler.
Vücut aynı bile olsa bir doktor diyor ki A, öbür doktor diyor B.
Kesinlikle. Bir de tabii ameliyata girdiğiniz zaman özellikle kapak tamiri yapıyorsanız bu düz bir işlem değil.
Siz kapak tamiri yapıyorsunuz değil mi? Bu aralar en çok kapak tamiri yapıyorsunuz.
Ben kapak tamiri yap. Evet, yani ben kapak cerrahıyım ve kapak tamiri yapıyorum. Bazı şeyler, kurallar olabilir. Mesela şunu yapacağım, sonra şunu yapacağım ama kapak tamiri tamamen gerçekten kişiye özel bir tedavi. Dolayısıyla hiç orada baş başasınız, hasta siz.
Çok bana ürkünç geliyor yani. Bir küçük bir delikten giriyorsunuz galiba değil mi?
Evet, 3-4 santimlik bir delikten, koltuk altındaki bir delikten giriyoruz. Kapağı karşımıza alıyoruz. Ne kadar şey geliyor değil mi?
Ve bu arada çalışıyor değil mi o? Çalışıyor mu?
Çoğunlukla çalışıyor.
Çoğunlukla çalışıyor.
Eskiden bana...
Hareket ederken nasıl tamir ediyorsunuz siz onu?
Burada işte teknoloji devreye giriyor. Özellikle kopan bir yerlere yenilerine oturtmak için Eko dediğimiz bir cihaz var. O bizim navigatörümüz. Biz gözlerimiz bağlı, navigasyonlu araba kullanır gibi o eko cihazına bakarak kalbin içinde işlemimizi yapıyoruz. Ve bu esnada da kalp durmuyor.
Yani mesela o kapak, bir kapakçık var, böyle böyle açılıp kapanıyor değil mi?
Paraşüt gibi, evet.
Paraşüt gibi.
Evet.
Onda bir hasar var.
İpleri kopmuş.
Mesela ipleri kopmuş. Onu hareket ederken mi dikiyorsunuz siz? Nasıl yap?
Kesinlikle ve kesinlikle kalbi durdurmadan o ipi kopan paraşütün brandasını yakalıyoruz. Oradan yeni ipi koyuyoruz ve kalbin tepesinden çıkartıyoruz. 10 yıl önce bunların olabileceğini bana söyleselerdi inanmazdım. Ama inanın teknoloji o kadar bize yardımcı oluyor ki biz koroner bypassların büyük kısmını, kapak tamirlerin büyük kısmını kalbi durdurmadan küçük kesiyle yapıyoruz.
Evet.
Ve teknoloji bu işin içinde çok ileride, çok ileri bir aşamada.
Peki zorlandınız mı ya? Bir alet var değil mi orada? Yeni bir alet geldi herhalde elinize.
Kesinlikle yeni bir fiber optik.
Elinizde bisturiyle kesip filan yaparken şimdi bir yeni bir alet geldi herhalde değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Nasıl bir alet bu?
Bu alet tamamen bir köpek balığının dişleri gibi problemli yeri tutuyor. Bu tuttuğunu fiber optik ışık kaynağıyla siz görüyorsunuz çünkü renk değiştiriyor. Emin olduğunuz zaman ki onu yine navigasyon cihazıyla görüyorsunuz.
Elinizde joystickler mi var? Nasıl?
Onun gibi bir şey, uzun şaftlı aletler diyelim. Ama kalbin bir tepesinden giriyoruz. Problemli yeri navigasyonla görüp tutuyoruz. İşlemimizi orada yapıyoruz. Kalbi açtıktan sonra görmüyoruz bile.
Peki bu aleti kullanmayı öğrenirken zorlandınız mı?
Şöyle zaten Türkiye'de bir tek benim öğretme ve şey yetkim var, eğitim verme. Avrupa'da da toplam 12 kişiyiz. Çok çok eğitime yani önce
Yani bu kalp cerrahı olmak ayrı bir şey. Bunu yapmak bir daha bir üstüne bir uzmanlık değil mi?
kesinlikle ve kesinlikle. Ama teknoloji içindeyse mutlaka update olmak zorundasınız ve bir sürü vaka yaptık, eğitimini gördük, insan dışı çalıştık, hayvanlarda çalıştık, izole kalplerde çalıştık. Çok emek, çok emek verdik.
Çok emek verdiniz. Evet.
Benim bir, pardon, İranlı mikro cerrah bir arkadaş vardı. Fotoğrafçı Muammer Yanmaz'ın stüdyosundayız. Leica fotoğraf makinesini söktü. Bütün parçalarını. Son vidasına kadar. Sonra gözünü bağladı ve onu topladı ve makine çalıştı. Sizinki de ona benziyor sanki. Biraz böyle.
Yani hep şunu hep söyle.
Bir üç boyutlu bir simülasyonda önden planlıyor musunuz yapacağını?
Kesinlikle.
Değil mi? Çünkü herkesin anatomisi farklı.
%100. %100. Biz kalbi üç boyutlu eko ile değerlendiriyoruz. Sonra tomografide kalbin göğüs duvarına göre üç duvarlı simülasyonunu yapıyoruz. Dediğim gibi hastalık yok, hasta var. Nereden gireceğiz, ne yapacağız? Kabaca o program %95 belli. Dolayısıyla asla o planlamayı yapmadan yine yapay zekaya geldik ama karar vermiyoruz. O planlamayı mutlaka yapıyoruz.
Evet.
Bizim yapay zekanın bize sunduğu teknoloji biz faydalanıyoruz ama tıp bütün bu gelişmelere paralel olarak benim bölümüm kalp cerrahisi ve kapak cerrahisi bu teknolojik ilerlemelerin sunduğu imkanlarla çok hızlı ilerliyor.
Ama bir konsensus olması lazım yine değil mi?
İnanın.
Yani tıp camiasında veya en azından kalp camiasında tamam bu doğrudur diye bir konsensus mu oluşuyor yoksa o bir araştırma sonucunda mı çıkıyor?
Bütün araştırmaların sonucunda insanlar oturuyor 2 yılda bir ve bu konuda bir konsensus raporları yayınlıyoruz. Yani hangisi iyidir, hangisi kötüdür. Mesela biz Kapalı diye halk arasında bahsedilen küçük kesiyle ve kalbi durdurmadan yapılan kapak ameliyatlarında bir konsensus var. Evet, kozmetik çok iyi, faydaları çok iyi. Hasta daha erken günlük hayata dönüyor, araba kullanabiliyor, daha az ağrı duyuyor, daha kozmetik. Bu raporlar çıktıkça biz bu raporlar doğrultusunda, ortak akılın sunduğu raporlar doğrultusunda hastalara bunu öneriyoruz. Zaten hastalar belki bizden daha çabuk öğreniyorlar bunları.
Bir de şimdi herkes zaten bilerek geliyor karşınıza değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok
Bir defa hasta şunu biliyor. Yani bakın, vahşi gelmiyor. Hep bazen zorunlu kaldıkça da yapıyoruz ama göğüs kafesinin önden bir testereyle kesildiğini düşünebiliyor musunuz?
korkunç.
Bunun vereceği ağrıyla bypass olsun, kapak ameliyatı olsun, herhangi bir kemik kesmeden kaburgaların arasından sadece oraya yönelik yapacağınız cerrahinin konforundan asla şüphe yok. Yani 4 santim, 5 santim bıraktım estetiği, bıraktım günlük hayattaki rahatlığı ama yani sabah kalkıp tıraş olmaya giderken aynaya baktığınız zaman şöyle boydan boya bir kesi görmek istemezsiniz. Ama net olan bir şey var. Eski yöntemler, göğüs kafesinin açıldığı yöntemler kesin çok ağrılı. Günlük hayata dönüşü gerçekten zorlaştırıyor. Daha çok kan veriyoruz. Kan ihtiyacı artıyor. Enfeksiyona daha çok eğilimliler. Ben dün yaptığım bir ameliyatı bugün servise çıkardım. Küçük kesiyle mitral kapağını tamir ettiğim bir hasta. Yani belki 2 gün sonra taburcu edeceğim. Hastalar için çok iyi bir şey ve hastalar bunun çok farkındalar.
Peki şimdi birinci ölüm sebebinde gene kanser mi vardı, kalp mi vardı?
Kalp damar hastalıkları ilk sırada.
İlk sırada.
Evet.
Peki bu teknolojik gelişmeler ben de görüyorum hakikaten çok rahat oluyor. Bu ilk sıradaki yerini değiştiriyor mu veya bu kalpten ölümler azalıyor mu?
Kalpten ölümler maalesef azalmıyor. Yani bu ilaçların bir miktar etkisi olsa bile henüz şey aşamasında değiliz. Yani biz ırsi getirdiğimiz, genetik kodlamayla getirdiğimiz problemler. Benim 30 yaşında bypass yaptığım kadın hastalarım, 28 yaşında bypass yaptığım hastalarım var. Bunlarda ırsi ve genetik kodlama o kadar önemli ki henüz o düzeyde manipülasyon olmadığı sürece maalesef kalp damar hastalıkları belki diğer onkoloji kanserle ilgili problemler azalırken yükselmeye devam ediyor. Bu biraz da tabii bizim teknolojinin getirdiği hareketsizlik, kilo alma, bütün bu faktörleri de üstüne eklememiz lazım.
Şimdi tabii ameliyat yöntemlerinin Hangisinin daha başarılı olduğunu anlaması nispeten kolay ama hani kalbe şu iyi gelir, bu iyi, kötü gelir diye mesela yiyecekler söylüyorlar. Bir ara margarinler iyi geliyor deniyordu. Şimdi bu insanlığın bir bilgisi var değil mi? Bunun hepsi ne kadarı yansıyor tıbba? Ve bir takım bitkiler, tedaviler de mesela etkili olabiliyor tıp dışında. Ne diyorsunuz bu konular?
Biraz tabii o çalıştığım kurum mesela o konuda bitkisel tedaviler konusunda, alternatif tıp konusunda çok iyi çalışmalar yapıyor. Ancak biraz sanki biz onun eğitimini almıyoruz. Biraz sanki o kısmımız bizim ihmal ediliyor. Çok haklısınız. Yani ben hastalarım bana diyor ki, hocam kalp ameliyatı sonrası ne kadar küçük kesi de olsa uyku sorunumuz var diyor. Rezene, papatya çayı öneriyorum. Yani tıbbın ama tıp bana bunu öğretmiyor. Veya tıp bununla ilgili bana bir bitkisel çözüm sunmuyor. Tıp başka bir ilaç sunuyor. Ama ben hastalarıma bitkisel çözüm öneriyorum.
Mesela doğuda çok müthiş bir şey var akupunkturundan şeyine kadar.
Evet.
Oradan süzme bir şeyler geliyor mu tıbba mesela?
Maalesef gelmiyor. Maalesef gelmiyor. O tıptaki akupunktur ve diğer yöntemlerin bize öğretilmiyor. Yani o eksiğimiz ama bu son zamanlarda yavaş yavaş gelişmeye başladı onlarla.
Hangi bitkinin neye iyi geldiği falan bunların database'i mevcut.
Kabaca veriliyor, kabaca söyleniyor ama biz daha çok hastalık ve ilaç üzerine uğraşıyoruz ama bize şu söylenmiyor dürüstçe. Ya şu iki bitkiyi karıştırırsanız, yani kekik suyu verirseniz ve kekiği şöyle muamele edip akşamları içmesini söylerseniz veya kekiği inhale edip nefes borunuzdan almasını sağlarsanız bu hasta iyi gelir bilgisi biraz eksik sanıyorum.
Peki mesela hasta hastalık farkı size geliyor, kalbinde bir şey var. Mesela kalp kırıklığı vardır değil mi? Bu insan üzüldüğü zaman kalbinde bir hastalığa yol açabiliyor. Yani ona hastaya tüm olarak bakıp ya sen şöyle davran, böyle davran diyor mu doktorlar veya siz diyor musunuz?
Hastayı overall dinledikten sonra zaten kalp sağlığı bu anlamda çok önemli. Hastaların çok hassas olduğu bir şey. Hastayı odaya girişinden itibaren psikolojisini yorumluyorsunuz, yakınını yorumluyorsunuz, duygusal mı değil mi? Bütün bunları değerlendirdikten sonra belki günün sonunda sadece şunu söylüyorum. Acaba biz rahatlatıcı bir şey alsak mı? Biraz sakinleştirici bir şeye mi ihtiyacımız var? Sadece tavsiyesiyle hastayı gönderebiliyoruz bile kalp rahatsızlığıyla gelen bir hastayı.
Sıkıntılar en çok hangi organı vurur? Mesela kalbi de sıkışır insanın, midesine de vurur, bağırsağına da. Size mesela ne olur?
Hepsi döküldü.
Hepsi dökülüyor mu? Hangi organı vurur sıkıntı en çok?
Sıkıntı en çok kalbi vuruyor.
Kalbi mi vuruyor?
Kalbi vuruyor. Oradan yayılıyor.
Aşk da kalpten mi olunuyor?
Aşk da evet kesinlikle o kırık kalp sendromu diye bir kavram var.
Ne alakası var aşkla kalbin? Heyecanı burada hissettiğimiz için mi?
Heyecan hissediyoruz, nabzımız atıyor, kalp daha hızlı atıyor, kan basıncımız artıyor. Bütün bunlar tabii çok olumsuz. Biz böyle çok atan kalbi sevmiyoruz, hızlı atan kalbi.
Ne kadar yavaş atarsa o kadar daha uzun ömürlü oluyor değil mi?
Daha ergonomik çalışıyor ve daha iyi oksijen tüketiyor. Biz böyle 80-70 atan bir kalbi, mümkünse 11-7'lerde bir tansiyonu seviyoruz ama heyecanlandığınız ve aşık olduğunuz zaman tabii kalp atışınız hızlanıyor. Her ne olursa olsun bütün stresler hormonal dengeyi değiştirdiği için o kalbi ve dolayısıyla bütün vücudu olumsuz etkiliyor.
O zaman aşırı yani hareketlilik tamam da aşırı spor, aşırı kalbi attırmak da bunlar çok doğru şeyler değil galiba, değil mi?
Evet. Biz hastalarıma şunu söylüyorum. Kalbe dost egzersiz, tempolu günde 4 kilometre yürüyüş. Açık havada, mümkünse serotonin denen mutluluk hormonunun salgılandığı bir tempolu yürüyüş.
O serotonin de galiba ya çok güneş ışığında salgılanıyormuş ya çok karanlıkta diyorlar.
Çünkü mutlulukla ilgili olduğu için kişisel düşüncem stresten uzak kaldığınız, sevdiğiniz bir müziği dinlediğiniz, havasını sevdiğiniz, bu yağmurlu olabilir, karanlık olabilir ama streslerden uzak yaptığınız bir tempolu yürüyüş ancak mutluluk hormonunu salgılatabilir size. Rotasyon için ameliyatta nokturna dinliyoruz. Biraz küçük kesi yaptığımız için biraz ortam gergin olabiliyor, uğraşı gerekiyor, her an sıkıntı çekilebiliyor ve zamana karşı yarışıyorsunuz. Onun için biz healing tarzı sakinleştirici, ortamı sakin tutan müzikler dinliyorum.
Bir ritüeliniz var mı ameliyattan önce yaptığınız böyle?
Ameliyattan önce tabii en büyük ritüelimiz benim besmele çekiyorum. Ve gerçekten şuna çok fazla inanıyorum. Tıpla uğraşıyorsanız bu işi ne kadar yaparsanız yapın. Belki bizim merkezimiz küçük kesiyle kapak ameliyatlarını yapan en çok yapan merkez.
Şimdi anahtar deliğinden ameliyat yapıyorsunuz siz, değil mi?
Evet ve o zaman kesin ve kesin sorun çıkabiliyor, problem çıkabiliyor. Dolayısıyla
İlla çıkacak diye bakıyorsunuz bir kere sorun.
A planını hazırlıyoruz.
A planını hazırlıyorsunuz.
B planını hazırlıyoruz. C planını hazırlıyoruz. Bu
Ama şunu yerim, bunu yaparım, şarkı söylerim, dinlenirim, uyurum, kalkarım. Böyle bir şey var mı?
yok öyle bir şey. Sıfır ses, Nokturna çalıyor telefonda ve sıfır ses, full konsantrasyon öyle yapıyoruz. Zaten ameliyatların birçoğunu ekranda yaptığımız için, bir endoskopik dediğimiz bir kamerada yaptığımız için herkes yaptığımızı izleyebiliyor ve herkes fikir yürütebiliyor. Dolayısıyla herkesle paylaşıyoruz. Çünkü
Peki bir istişare durumu oluyor mu orada?
%100 fikir.
Nasıl oluyor?
Bazen tek düze gidiyorsunuz ve yanınızdaki asistan arkadaşınız veya uzman arkadaşınız acaba şu şöyle miydi diyor.
Korkmazlar mı ya, siz onun hocasısınız, bunu böyle yapma şöyle yap deme?
Ama tabii ki şu, siz o inisiyatifi veriyorsunuz. Hemşiremden yeni şeyler öğreniyorum. Hemşirem bana destek oluyor. Birlikte çalıştığım doçent arkadaşım, uzman arkadaşım destek oluyor. Bir defa mutlaka ve mutlaka destek almanız gerekiyor. Çünkü bazen bir şey görmüyorsunuz. Onun için kalp cerrahisi, özellikle küçük kesiyle yapılan kalp ameliyatları
Tünel görüşü diyorlar değil mi? Bir şeye kilitleniyorsunuz, etraftakini göremeyebiliyorsunuz.
kesinlikle. Bazen yanımda çalıştığım arkadaşım diyor ki abi bunu böyle mi yapsak? Bu böyleydi sanki diyor. Ve gerçekten o zaman aydınlanıyorsunuz ve arkadaşlara söylüyorum. Bakın çok iyi bir ameliyattı. Küçük kesiyle kapağını tamir ettik. Muhteşem, fayda görecek, kan sulandırıcı görmeyecek ama bütün bu ameliyatın başarısı şu cümlede gizli ve bunu bize hemşire hanım söyledi. Hemşire hanım teşekkür ediyoruz bunu hatırlattığınız için diyoruz. Onun için biz küçük kesiyle yaptığımız endoskopik ameliyatlarında ameliyat görüntüsünü ekrana yansıtıyoruz ki herkes fikir yürütebilsin ve bir şeyler söylesin diyor. Onun için takım oyunu.
Nasıl bir ekip var orada?
Bir defa hemşire, anestezist, ben, yardımcı arkadaşım ve arkamızda kalp akciğer makinesini gerekirse devreye sokabilecek bir ekip.
Hemşire var, anestezist var, siz varsınız.
6 kişilik bir ekip. İnanın dişlinin çarkları gibi. Yani şu şöyle olmuyor. Siz çok iyi bir kalp cerrahsınız, çok iyi kapak tamir ediyorsunuz. Ben sizi aldım, sadece sizi X ülkeye götürdüm, orada ameliyat yapamayabilirsiniz. Ameliyat yaptıran ekip, tecrübe ve bu ameliyatı ne kadar yaptınız? Zaten mükemmeliyet merkezleri oluşturulmuş bu konuda. Kalp cerrahıyım, her konuyu bilmek durumunda değilim. Gazeteci her konuda her şeyi bilmek zorunda değil. Ben kalp damar cerrahıyım ama daha çok kapak ağırlıklı çalışıyorum. Daha çok onu yapıyorum. Tecrübe onda biriktiği için ve bir sürü problemle karşılaşıp ondan ders çıkarttığım için mükemmeliyet merkezleri böyle çıkıyor.
Kalp kapakçığımızı nasıl koruruz?
Kalp kapakçığını korumanın en önemli yolu Ateşli romatizmadan korunmak. Yani anne ve babalar mümkünse 11-12 yaşlarında çocukları bademcik iltihabı oldu diye geçiştirmesinler, antibiyotiklerini tam kullansınlar. Çünkü o geçirilen bademcik iltihabı sonra kapaklara vuruyor ve bizim 40 yaşında karşımıza
Bildiğimiz boğaz şişmesinden bahsediyoruz.
aynı şekilde streptokokların neden olduğu boğaz enfeksiyonu eğer yeterince antibiyotik kullanılmaz ve tedavi edilmezse, doktor tedavisinden uzaklaşılırsa ileride kalp kapak hastalığı olarak karşımıza çıkıyor. Sadece bunu yapsak bile
Enfeksiyon yani asıl, bir de işte radyoterapi falan filan olduğu zaman öyle şeyler.
kesinlikle enfeksiyon. Mutlaka onlar da var. Artı enfeksiyonun yanında bir takım şeylerde kalıtsal. Mesela en çok kapak tamiri yapılan durum kapakta çökme, maalesef ırsi, bir kolajen eksikliği, paraşüt gibi olan mitral kapağın dokularının gevşek olması. Onu çok koruyucu bir şey yapamıyoruz. Aort kapak 3 yaprak çıktı. 2 yaprak çıktıysa, doğuştan 2 yaprak çıktıysa kireçleniyor. Onlara bir şey yapamıyoruz ama özellikle ve özellikle ateş romatizmadan ebeveynlerin çocuklarını çok iyi tedavi ettirmeleri gerekiyor.
Ateşli romatizmayı insanlar duymamıştır bile. Sizin dediğiniz gibi bademcik biliyor, insan öksürüyor.
Aynen öyle.
Ateşli romatizma nedir?
Şöyle çıkıyor. Bir boğaz enfeksiyonu streptokokların neden olduğu geçiştiriliyor. Antibiyotik verilmiyor ve antibiyotik yeterince kullanılmıyor. Sonra eklem ağrısı olarak ortaya çıkıyor. Tek eklem, sonra diğer eklem. Bu %70, %80, 20'li yaşlarda başlayan mitral kapakta bozulmaya başlıyor. Ve 40'lı yaşlarda bu hastalar ameliyat gerektiriyor. Ama 7, 8, 10'lu yaşlarda hiç ortaya çıkan bir şey yok. Ama tohumlar o zaman ekiliyor.
Darbeyi yemiş oluyor o.
Aynen öyle. Onun için annelere özellikle söylüyoruz. Lütfen boğaz enfeksiyonu deyip geçmeyin. Çok önemli. Lütfen antibiyotiklerini düzenli kullansın. Özellikle bu boğaz enfeksiyonuna bağlı kapak problemi yaşayan kadın hastalar hamilelik süresince o kadar zorluk çekiyorlar ki çok dikkat etmek gerekiyor.
Yani çocukken ateşli hastalık geçirmiş, sonra hamile olmuş ve zorluk mu?
Hastalığının farkında değil.
Fast farkında değil.
Mitral kapakta darlık oluşmuş. Hamile de kalmış. Hamilelik süreci biliyorsunuz %50 kanın arttığı, kalbin yükünün %50 arttığı ve inanılmaz kalbin üzerine yük bindiği bir dönemde hafif bir kapak problemi ileri bir kapak problemi olarak ortaya çıkıyor. Hamilelikte en korktuğumuz şey o. Bazen hastanın hayatı tehlikeye giriyor annenin. Çocuk erken doğuyor, eklamptik doğuyor.
Ne olduğu zaman kalbimiz bize sinyal veriyor demek. Şimdi bazen mesela gaz bile sıkıştırabiliyor, kaslar sıkıştırıyor, ağrı olabiliyor. Bunları gerçek kalp şeyinden nasıl ayıracağız?
Çok basit ifadesi var. İki tane şikayet. Bir nefes darlığı, bir de göğüste baskı hissi. Hareketle olan
Hareketle göğüste baskı ve nefes darlığı oluyorsa
ve durunca geçiyorsa ve siz bunu 6 ay önce hiç hissetmiyor ve bu yeni başladıysa Göğsünüze tam baskı hissi, bir taş bastırıyorlarmış gibi. Hastalar öküz oturdu sanki hocam göğsüme der.
Ama o kalp krizi geçirirken hissedilen şey genelde değil mi? O geçirmeden
Onun hafif formları küçük küçük haber veriyor.
ufak ufak geliyor.
Yani hareket ederken geliyor, durunca geçiyor. Yaş almaya başladıysanız da bu çok fark edilmiyor.
Ama bir %30'u da gaz sancısı çıkıyor değil mi bu kalp baskılarının?
%30 gaz sancısı çıkıyor ama siz mide ağrısı diye geçiştirdiğiniz şeylerde lütfen en kötü ihtimali düşünün. Çünkü 3-4 yıl önce çok ünlü bir sanayici mide yangısı diye gidiyor acile. Lütfen kalın, test yapalım diyorlar. Hayır, bu mide ağrısıdır diyor. Gidiyor ve kalp krizine vefat ediyor. Lütfen hep en kötüsünü düşünelim. Yani hareketle gelen, durmakla geçen göğüs ağrısı, nefes darlığı, baskı hissi varsa ve yaşınız 40'ın üstündeyse lütfen geçiştirmeyin.
Bir kontrol ettirin geç.
Lütfen. Ben kalp cerrahıyım ama kapak üzerine uzmanlaştım. Dolayısıyla Google'a girseniz bile enformasyonun, yani X doktorun hangi konuda yayınları var, hangi konuda konuşması var, çünkü Google size yayınları da veriyor. Hangi konuda uzmanlık ifade ediyor, konuşuyor. Herkes her şeyi bilemez, herkes her şeyi yapamaz. Uzmanlık alanını saptamak, hangi konuda iyi olduğunu ve tecrübesinin olduğunu anlamak açısından Google iyi bir veri olabilir.
Doktorların karizması neye göre? Şimdi bazı doktor var, ismi çıkmış, bazısı ismi çıkmamış. Bakıyorsun ikisi de 3 aşağı 5 yukarı aynı. Bu neye göre değişiyor?
Aslında doktorların karizması demek belki iletişim gücüyle ilişkili bir şey olabilir. Yani ben öğrencilerime de diyorum, biraz önce İngilizceden de bahsettik. Hasta karşınıza geldiği zaman gözlerin içine bakın, gerekirse ona dokunun, tedirgin olduğunu hissediyorsanız önce memleketten, spordan bahsedin, önce bir rahatlasın, gülümsediğini görün. Çünkü aile mutsuz, hastaya mutsuz, dolayısıyla önce hastanın rahatlaması lazım.
Ya o karizma iletişimden geliyor diyor.
İletişim gücü. İletişim gücünden kaynaklanıyor. Hastanın mutlaka sizin samimi olduğunuza inanması lazım. Ve bunu çok iyi ayırt ediyorlar. Yani uzman olup olmadığınızı, ne tür doktor?
Hasta canım, siz kaç yıllık doktorsunuz mesela?
25 yıl.
Ben 50 yıllık hastayım.
Evet.
Yani <laughs> dolayısıyla
Kesinlikle. Ama iletişim karizmadan geliyor. Mutlaka ve mutlaka iletişiminizin çok iyi olması gerekiyor. Çok iyi bir doktor olabilirsiniz. En iyi tedavi ve en iyi ameliyatı siz yapıyor olabilirsiniz ama bunu hastalarınızın bilmesi ve hastalarınızın bu ikna olması gerekiyor.
hissetmesi lazım. İkna olması lazım. Evet, şimdi son şey.